Yeni Şafak gazetesi. Bu hani Zoroğlu dosyası çok da tartışıldı geçtiğimiz haftalarda. Profesör Doktor Zoroğlu, daha önce hakkında da FETÖ iddiaları falan da var. Ve iddialara göre Zoroğlu gelen tüm hastalara çoklu kişilik bozukluğu tanısı koyuyor. Çocukları ketamin vererek işte hayal dünyasına sokuyor. Diyor ki sana baban tacizde bulunuyor deniyor iddialar. Böyle. Zoroğlu tarafı da diyor ki hayır, uzman olduğum için bana hep çoklu kişilik bozukluğu vakaları geliyor. Kimi aileler içinde istismar olan bu dosyayı kapatmaya çalışıyorlar. Onun için beni hedef seçtiler diyor. Fakat bak Yeni Şafak bunu H K G olayına bağlıyor. Babası işte bir tarikatın lideri, altı yaşında evlendirilmişti. Daha sonra H K G kendisi şikayetçi oluyor zaten. Dosya açılıyor, Aile Bakanlığı da konuya müdahil oluyor. Şimdi Yeni Şafak bu iki olayı birbirine bağlıyor. Bakın diyor bu Zoroğlu dosyasına. Onun için diyor bu H K G'nin vermiş olduğu ifade falan da şüphelidir. Bu H K G dosyası yeniden ele alınsın diye hem küçücük kızını evlendiren tarikat lideri hem de o yaşta kabul eden kişiyi böyle koruyup kollayan bir haber yani. Hakikaten neyin içindeyiz?